Şu an gündemdeki en çok konuşulan konulardan bir tanesi öğrencilere ilk cep telefonu satın alımlarında gelecek olan vergi muafiyeti. Peki iPhone'lar özelinde konuşmamız gerekirse böyle bir vergi muafiyeti veya vergi indirimi söz konusu olduğunda yeni fiyatlar nasıl olabilir? Bu videoda sizlerle buna bakacağız. Ben Osman Furkan Şahin, Sihirli Elma ekranlarındasınız. Şimdi bu hesaplamayı yapmak için sizlerle bir site kullanacağız. Ben siteyi açıklama kısmına da ekleyeceğim. Dolayısıyla siz de hangi telefonların vergisi ne kadar diye bakabilirsiniz. Ya da belirli fiyattaki telefonların vergilerine yine site üzerinden bakabilirsiniz. Biz şimdi en uygun fiyatlı iPhone'dan, yani üçüncü nesil S E'den başlayalım. Normalde Amerika'daki satış fiyatı dört yüz yirmi dokuz dolar. Tabii ki bize ithalat yoluyla geldiğinde pek çok vergiye tabi tutuluyor. Bunlardan bir tanesi Kültür Bakanlığı payı yüzde bir, bir tanesi T R T bandrolü yüzde on iki, bir tanesi Ö T V ki Ö T V matraha göre değişiyor. Bu telefonda yüzde elli, K D V yüzde on sekiz ve toplamda yüzde yüz nokta iki vergi alınarak bu telefonun fiyatı yirmi bin liralar civarında oluyor. Tabii burada şuna dikkat etmek lazım. Burada tahmini bir fiyat üzerinden hesaplıyor. Yani normalde baktığınız zaman burada yirmi bin lira gibi bir satış fiyatı belirlemiş. Apple'ın sitesinde fiyatının yirmi iki bin T L olduğunu görüyoruz. Yani dolayısıyla arada iki bin liralık bir fiyat farkı var. Şimdi burada önemli olan nokta şu: gelecek olan vergi indirimi veya vergi muafiyeti hangi vergiye gelecek veya hangi vergiden ne kadar indirim olacak? Örneğin burada konuşulan tabii ki Ö T V, Ö T V üzerinden bir indirim yapılması söz konusu. Ö T V'nin de tamamen muafiyetle değil de belirli bir oranda düşürülmesi konuşuluyor. Tamamen muaf olduğu bir durumda şu anda iPhone S E modelinde, S E üç özelinde beş bin yedi yüz lira gibi, yani yaklaşık altı bin lira gibi bir fiyat indiriminden bahsediyoruz ki yirmi iki bin T L'lik fiyatını değerlendirirsek yaklaşık on altı bin liraya düşecek demek bu. Dolayısıyla şu andaki piyasada on beş on altı bin lira civarına bulunabileceğini söyleyebiliriz S E üç modeli için. Tabi burada şöyle bir durum da var. Ö T V'yi yüzde elliden yüzde ona çekebilirler veya Ö T V'yi yüzde elliden yüzde yirmi beşe çekebilirler. Bu tarz bir durumda nasıl bir fiyatlandırma olacak derseniz tabii ki orada da altı bin liralık bir Ö T V yerine üç bin liralık bir Ö T V gelecek. Dolayısıyla üç bin liralık bir indirim olacak. Burada tabii ki diğer vergilerde işte T R T bandrolünde, Kültür Bakanlığı payında, K D V'de özellikle bir indirim olmasını beklemiyorum işin açıkçası. Hani sizler de bu konudaki fikirlerinizi videoyu izledikten sonra yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ama genelde K D V oranında sadece gıdada bir indirim yapıldı. K D V konusunda indirim pek istenen bir şey değil işin açıkçası. Ö T V biraz daha İşte özel tüketim vergisi zaten adından da belli. Ö T V biraz daha o konuda gözden çıkartılabiliyor ama Ö T V'nin de oranı çok büyük. Yani gördüğünüz gibi yüzde ellilik bir oranı var. Peki iPhone S E değil de güncel tasarıma sahip olan bir model almak istediğimizde Apple'ın kendi sitesinden iPhone on iki alabiliyoruz. iPhone on ikideki durumlara bakalım. altmış dört gigabaytlı Amerika'da şu anda altı yüz dolara satılıyormuş. Türkiye'deki tahmini vergisiz fiyatı on dört bin liralar civarına geliyor ama tabii öyle değil. Bunların ithalat vergileri falan da var. Normalde biraz daha yüksek. Yine yüzde birlik bir Kültür Bakanlığı payı var. yüzde on ikilik T R T bandrolü var. yüzde ellilik Ö T V, yüzde on sekizlik K D V'ye dahil oluyor bu telefonda. yirmi sekiz bin üç yüz T L'lik bir fiyat tahmini satış fiyatı var. Aşağıda da piyasadaki fiyatını görebiliyorsunuz. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Hem iPhone S E yani en uygun fiyatlı iPhone hem de iPhone on iki aynı K D V matrahına sahip. Dolayısıyla Ö T V söz konusu olduğunda aynı matraha dahiller. Dolayısıyla içlerindeki vergi oranları aynı ama matrahları değiştiği için, yani Temel fiyatları değiştiği için tabii ki Ö T V oranları değişiyor. Burada sekiz bin liralık bir Ö T V görüyoruz. Yani burada da yine Ö T V indirimi olursa eğer sekiz bin lira fiyatının düşeceğini öngörebiliriz. otuz iki bin lira olan fiyatı sekiz bin lira düştüğünde yirmi dört bin liralar civarına gelebilir. Ama tabii ki eğer Ö T V'nin tamamı, yani bir muafiyet değil de vergi indirimi söz konusu olursa o durumda oranın ne kadar düşeceğine bakmak lazım. Hani sekiz bin lira değil de Ö T V yüzde elliden yüzde yirmi beşe düşürüldüğünde dört bin liralık bir indirim olabilir. O durumda da yirmi sekiz bin T L'ler civarında bir fiyatı olabilir. Tabii genelde insanlar şunu söylüyor, işte iPhone on iki yerine iPhone on üç alın. iPhone on üç daha güncel bir model. Daha tercih edilen de bir model. Hem yüz yirmi sekiz gigabaytla başlıyor. Bu telefonun da Amerika'daki fiyatı yedi yüz dolarmış. altı yüz doksan dokuz dolarmış. Yine tahmini fiyatları işte Kültür Bakanlığı, T R T payı, Ö T V'si ve K D V'si derken toplam yüz nokta iki vergi oranı var ve on altı bin lira vergisiz fiyatıyla on altı bin lira da vergisi var. Toplamda yine tahmini satış fiyatı otuz üç bin lirayken işte Türkiye'de otuz altı bin liraya geliyor. Şimdi otuz altı bin liralık fiyatının ne kadarı Ö T V derseniz dokuz bin dört yüz lirası, dokuz bin üç yüz küsür lirası Ö T V. Dolayısıyla bu telefonda da eğer bir Ö T V muafiyeti söz konusu olursa fiyatı yirmi yedi bin T L'ye gerileyecek. Yani şu anda iPhone on ikinin satıldığı fiyattan daha uyguna öğrenciler ilk satın alımlarında bu telefonu satın alabilecekler. Tabii ki fiyatlarda indirim olması güzel ama yani hep düşse fiyatlar herkes için düşse daha güzel olur. O da ayrı bir konu. Ama en azından öğrenciler için ilk telefon satın alımlarında faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi siz de videoyu izledikten sonra konuyla ilgili fikirlerinizi aşağıda yorum kısmında yazmayı unutmayın. iPhone on üç mini çok tercih edilen bir iPhone modeli değil. Aslında benim çok beğendiğim bir iPhone modeli. Ben genelde küçük telefonları daha çok seviyorum. Burada da telefonun altı yüz dolarlık bir fiyatı olduğunu görüyoruz ve altı yüz dolarlık fiyatı iPhone on iki ile denk. Dolayısıyla buradaki oranların iPhone on iki ile denk olduğunu söyleyebiliriz. Şunları şöyle kapatayım, kafa karıştırmasın. iPhone on dört ailesinden devam edelim. Çünkü iPhone on dört ailesi gerçekten merak edilen, herkesin almak istediği en güncel iPhone modelleri. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir iPhone modelini, iPhone on dört modelini almak isterseniz eğer Ö T V muafiyeti söz konusu olursa şu anda olacak olan indirim yaklaşık on bir bin T L. Yani şu anda güncel fiyatı kırk iki bin beş yüz lira, on bir bin lira kadar düştüğünü düşünürsek yaklaşık olarak otuz bir bin beş yüz lira civarında bir fiyata gelecek. Bu durumda fiyatı şu anda iPhone on ikinin ya da iPhone on üç mini'nin satıldığı fiyatlara gelecek demek. Tabii ki yine Ö T V'nin tamamen muafiyeti durumu söz konusu olmayabilir, bir indirim söz konusu olabilir. O durumda da Ö T V bedelinin yaklaşık on bir bin T L olduğunu söylemiştim. Yarısı kadar veya işte yüzde yirmisi kadar, yüzde onu kadar artık duruma göre değişken bir Ö T V indirimi olacak. Peki şöyle bir durum söz konusu olsa hem özel tüketim vergisini hem de K D V yani katma değer vergisini kaldırsalar ne gibi bir indirim olur? Onu da hemen sizler için değerlendirelim. Yaklaşık on bir bin T L'lik bir Ö T V var içerisinde. beş bin yedi yüz liralık da bir K D V var içerisinde. Bunları yuvarladığımız zaman yaklaşık olarak bir on altı bin liraya falan geliyor. on altı bin liralık bir indirim olacak demek. Bu da kırk iki bin liralık fiyatı yirmi altı bin liralık, yirmi yedi bin liralık fiyatlara geriletir. Yani o durumda da iPhone on ikilerden falan daha ucuz, neredeyse S fiyatına gelmiş olacak. Umarım olur. Yani ikisi de vergi adında olduğu için belki bir vergi muafiyetinde ikisi birden kaldırılabilir. Ama genelde bir e, vergi oranında düzenleme olur diye tahmin ediyorum. Hemen hızlıca iPhone on dört Plus'ın yani büyük boyutlu olan iPhone on dördün de fiyatlarına bakalım. Gelecek olan indirimleri konuşalım. Ondan sonra en çok merak edilen telefon modelleri olan Pro'lardan devam edelim. iPhone on dört Plus'ta da şu anda Ö T V yüzde ellilik bir oranla birlikte on iki bin T L'ye denk geliyor. Dolayısıyla bir vergi muafiyeti durumunda yine on iki bin T L'lik bir indirim olacağını söyleyebiliriz. Fiyatı kırk yedi bin lira şu anda Türkiye satışı ve kırk yedi bin liradan on iki bin lira düştüğünüz zaman otuz beş bin T L'lik bir fiyatı oluyor. Yani yaklaşık olarak yine iPhone on üçlerin civarına geldiğini söyleyebiliriz. Burada K D V ile birlikte olan indirimini de tahmini olarak söyleyeyim. Hem Ö T V hem de K D V işin içerisinden çıkartılırsa da on sekiz bin beş yüz liraya yakın bir indirim olacağını söylemek söz konusu. Gelelim Pro'lara. iPhone on dört Pro almak istediğinizde, yani en gelişmiş iPhone'u satın almak istediğinizde en düşük depolamasında toplamda on üç bin üç yüz T L'lik bir Ö T V ödüyorsunuz. Bu Ö T V eğer işin içerisinden çıkartılırsa, denklemden çıkartılırsa kırk bir bin beş yüz T L'lik yaklaşık olarak bir fiyatı olacak iPhone on dört Pro modelinin. Peki iPhone on dört Pro Max'in en dolusuna bakalım. Yani şu an Türkiye'deki en pahalı iPhone'a bakalım. Şu iPhone on dört Pro Max'in Türkiye'deki fiyatına baktığımız zaman şu an yetmiş altı bin beş yüz T L olduğunu görüyoruz. Peki toplamda bu telefonun içerisinde ne kadar Ö T V var? yüzde ellilik Ö T V oranı yirmi bir bin üç yüz elli T L'ye denk geliyor. Yaklaşık olarak yetmiş altı bin beş yüz liradan yirmi bir buçuk çıkarttığınız zaman yaklaşık elli beş bin T L'lik bir fiyatı olacak diyebiliriz iPhone on dört Pro Max'in eğer öğrencilere vergi muafiyeti, Ö T V muafiyeti gelirse. Tabi burada şunu da söylemek lazım. Şöyle bir durum yaşanabilir. Matrahı yirmi bin lirayı aşmayan telefonlara indirim gelecek. Bu durumda iPhone'ların pek çok kısmı bu vergi dilimine dahil olmayacak veya toplam fiyatı, Türkiye'deki satış fiyatı şu kadar T L'yi aşmayan telefonlara indirim gelecek dendiğinde iPhone'ların bir kısmı dahil olmayabilir veya hepsi bu konuya dahil olmayabilir. Daha detaylandığında zaten bunu tekrar konuşuyor olacağız ama ben öncesinde hani bu iş için hazırlık yapan vardır aranızda, para biriktiren vardır. Aşağı yukarı ne kadar para biriktirmesi gerektiğini, hani bayram da geliyor, bayram harçlıklarıyla birlikte ne kadar para biriktirmesi gerektiğini bir hesaplasın diye önceden sizlerle paylaşmak istedim. Bu hesaplamaları yaptığım siteyi açıklama kısmına ekliyorum. Oradan kendiniz de başka satın almak istediğiniz modellere bakabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda fikirlerinizi yazmayı ve satın almak istediğiniz iPhone modelini yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.